Şunun dibinde sızdırayım. Ha, açtın mı? Cümleten selamünaleyküm can dostlarım. Herkese hayırlı günler. Şurada yemek biberim kurumaya gelmiş. Şöyle göstereyim. Dışarıda da var. Onu da çektireceğim. Hava bulanınca Ayhan kardeşiniz kokmuş, içeri almış onu. Salçalarımı bir doldurayım. Salçaların her biri bir yerdeydi. Cümleten selamünaleyküm bacıcanlar. Herkese hayırlı günler. Nihayet 4 günden sonra görüştük. Koya geldim ben. Gece geldim saat 12'de. Can dostlarım. Ayhan kardeşin salçaları çektirmeye çalışmış. Bayağı hatta koyu çektirmiş. Şöyle göstereyim. Şu biber salçası. Şu domates. Şöyle hepsini karalım katalım. Bidonlarımıza çekelim. El yemeğimiz göz nurumuz. Sağ olsun yine de Allah razı olsun. Salçamız var demedi, tarlamız var demedi, biberimiz var demedi, sen neredesin demedi. 4-5 gündür beni bıraktı. Şu da yarımıydı. Bu da biber çoğukluğu. O yüzden hepsini bir karayım katayım. İki tane de içeride onlar karışkın, hazır onlar. Onları karıştırdıydım ilk yaptığımda. Şimdi bir çuval daha toplamış. Üstünü örtmüş. Onu da yemek biberi yapacağım. Bayağı da salça son üstü yapacağım. Artık salçaya paydos.
Nasıl gidiyor bak hele.
Şöyle.
Nereye gitti bak hele.
Ha, gitti mi? Çırpalayalım. Şöyle aşağıda azıcık salçamız vardı. Onu da dökeyim. Şeyimiz, yağımız vardı. Sızsın şöyle. Dur çırpalayayım dur da. Azıcık yağ vardı. Telef olmasın. Yemekleri az kullanırız. Önce tuzuna bakarız, sonra kullanırız. Bir Ayhan.
Şöyle bir oturayım. Abo. Vay, tekrardan selamun aleyküm. Bacı canlarım, şükürler olsun. Serhat'ımız iyi, ameliyatımız başarılı bir şekilde bitti. Akşam saat 8'de çıktı ameliyattan. Saat 12'ye kadar da biz bekledik. Ayıktı. Çok şükür doktor da geldi, konuşmasını yaptı. Ameliyatımız başarılı geçti diye. Allah'ıma çok şükürler olsun ya Rabbim. Bunu da inşallah Allah'ın izniyle atlattık. Ben gece saat 12'de koya geldim. Biliyorsunuz 4-5 gündür salı, çarşamba, perşembe, cuma. Dün gece geldim ben. 4 gündür Aksaray'daydım. Biliyorsunuz Ayşe'nin babası vefat etti. Ben refakatçi kaldım. Ayşe koydaydı. Yengemi de getirdiler. Yengemle beraber kaldık. Bacı canlar. Bugün de geldim. Cenaze evine hiç gitmediydim. Oraya gittim. Daha doğrusu onlar akşam aradıydı. Eltim aradıydı. Yemek varmışmış. Bugün yemek verdiler. Orada davet vardı. Saat 1.30'da İmran'ı teyzenizle oraya gittik biz. Ayşe yoktu. Onun yerine biz gittik. Ondan sonra yemek yedik. Çay içtik. Hepsinin gönlünden biraz geçtim. Saat 4 gibiydi geldiğim. Bayağı da az önce geldim sayılır. Domatese gireceğim. Domates toplayacağım. Biber toplayacağım ama girmeden şu salçaları ortadan kaldırayım. Sinirlerimi ıslatayım. Ayhan kardeşiniz yine de bayağı becermiş. Bir erkeğin becereceği anca bu kadar. Can dostlarım. Şöyle. Ama kaşık kaşık olmuş salçam. Biberle domates şöyle. Bakın. Gördünüz mü can dostlarım? Biberle domates karışık. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Rabbim ağızladığına yedirmeyi nasip etsin kurban olduğum Allah. Can dostlarım. 2 tane de bastım. İlk şeyden belli yaptığım. Kaç tane çıkarsa iki içeride var. Salçalarımızı da koyalım bakalım. Nasıl yiyecek? Ne türlü yiyecek? Fulyayla markete gidecek. Ben toplayıcı şeyleri toplayayım.
Salça filan satıyor mu diyenler var. Ben salça filan satmam. Ben hiçbir şey satmam. Çünkü benim 4 tane evim var. Bize anca itiyor. O yüzden geçen sene bir tane 9 bidondu. Bu sene hatta az da. Yine de son üstüne daha 2 bidon daha çıkar. Daha biberlerimiz çoğu yeşil duruyor. Allah'ım hastaneye kimseyi düşürmesin. Rabbim orasız da koymasın. Can dostlarım, inanır mısınız? Öldüm. Üstünden sanki tır geçmiş gibi oldum. Yorgacalık oldum, yoruldum. Sabahleyin kalktım. Erkenden kalktım, sözde bahçeye inecektim. Bahçeye bir indim. <laughs> Dedim ki ama Sevil, dünya battı altında mı kaldın, yat aşağı dedim. Gir içeri girdim, yatıverdim. Çocuklar da sessizdi. Ondan sonra Armin'in sesiyle geri uyandım. Saat 9.30'a gelmiş ama. İyi uyumuşsun. 9.30'da kalktık, bir kahvaltı yaptık. Ondan sonra Ayhan kardeşinizle ben Aşko'ya gittik. Gülağaç'a giderken şey de götürdük Armin'i. 2 tane çeyrek değiştim geldim can dostlarım. Düğün var 2 tane. O iki düğüne çeyrek borcum vardı. 2 tane çeyrek değiştim geldim. Armin giderken uyudu. Geldik halen uyudu. Yolda iki çarşıda hem coştu. Geçen gelen geçen arabalara coştu. Dedesiyle gezdirdik. Gülağaç'tan ağrı bugün.
Büyüğü doldurur mu kalan? Doldurur.
Doldurmaz herhalde.
Doldurur gibi duruyor ama.
Doldurur mu? Bakalım.
3-4 sene durur benim salçam. Hiçbir şey olmaz. Bakın. Gördünüz mü bacıcanlar? Bu salça senelerce durur. Kendi elinle yaptığın salçaya hiçbir şey duyma, tutmaz hiç. Tertemiz yıkıyorsun, temizliyorsun, döküyorsun sinirlerine. Bu da zaten salça boşalttım. Yarım kalsa da Ayhan yapacaklarımızı bunun üstüne ilave ederim.
Kalmaz, doldurur herhalde. Yarım milyon şey var daha orada. Doldurmaz mı tahminen?
Bakacağız. Bakacağız.
Hep bakıyor zaten.
Ne yapalım da? Bakmayalım mı? Gözümüzü yumalım.
Bakalım.
Ne güzel işte. Bazen bakmak iyi olur. Kim dost, kim düşman. Öyle şeyler oldu mu iyi olur. Hacı canlar, bazen bakmak gerekiyor sağa sola.
O içini doldurur. 5 kiloluk mu Sevil?
5 kilo ama 8 kilo şey alır bu.
Niye?
Ağır bu. 8 kilo salça alır. 8 kilo salça alır. Bahçeyi mi gösteriyor?
Burada bibere de bir şey de.
Hı?
O arkada bibere de bir bakalım bir.
He. Hı. Şöyle bacıcanlar. Ondan sonra bunlar kabarsın, bunları yıkayayım. Akşam da inşallah biberimi doğrayayım.
Dolduracak.
Çünkü melemen işimi halletmem lazım. Artık bahçenin son demleri. Sos duruyor, melemen duruyor. Biliyorsunuz ben bu sene dik frize bir şey koyamadım. Dik frizim küçük geldi. Zaten ıvırına zıvırına doldu. Bu sene ben ne yemeklik koydum. Ondan sonra bir mısır koydum. Ne domates doğradım, ne biber doğradım. Hiçbir şey koymadım bu sene. Sadece mısır var. Kışı mısır yiyecek tencereye koyup koyup.
Doğru mu oğlum, daha var malzeme?
Yo, doğramayacağım dolaba.
Niye?
Yo, kavanoz yapacağım. Sevmiyorum dolabınkini.
Melemen mi yapacak?
Melemen yapacağım. Nasip olursa kızartma yapacağım. Geçen sene kızartma yaptım ben. Takip edenler, eski takipçilerim bilir. Biberi kızarttım. Üstüne de domates şey ettim. Biraz gezdirdim. Kavanozladım. Mükemmel idi. Bacıcanlar mükemmel. Patatesi kızartın, onun üstüne döküverin. Öyle yapacağım bakalım.
Almaz diyorduk, aldık.
Kendi yaptığım salçayı ekmeğime sürüp yemeyi seviyorum. Ama başka yerde hiç kimsenin salçasını kullanamıyorum. Alıştım kendim yapıp yemeye. O yüzden bu sene ben salçayla bibere önem verdim. Pek yemek doğrayayım. Onu yapayım, bunu yapayım, şişmedim. Yani doğramadım bu sene. Daha geçen sene patlıcan kızarttıydım, karnıyarık. Daha 3-4 tane duruyor. Fulya'nın dolabında o götürdü gittiydi biraz. Daha 2-3 onunkinde duruyor. Aman can dostlarım. Bu sene de yapmayın bakalım. Bu sene de kavanoz işi yapacağım. Bak. Rahat var. 8 kilo oluyormuş. Şimdi bu 1,5 milyar.
Hangisi?
Bu. Şu 5 kilo 1,5 milyara satıyorlar. El yapımı tabii ki. Ben bunu 1,5 milyar değil 2 milyara daha şeyim olsun vermem. 2 milyar daha deseler bu bidona vermem. Can dostlarım, çünkü salçam salça benim. Efendim aşkım.
4 kişiyi ben.
Fulya? Ne diyor? Ha, geliyor mu? Armin uyandı mı yoksa? İnşallah uyanmaz da bir şeye markete giderik.
İyi sık.
Ağzına yağ dökeceğim.
Sevil Hanım.
Efendim aşkım.
Kolay gelsin.
Mersi. Kafamda yemen olsaydı baba seni bir çekerdi.
Hı.
Gülmekten ölürsünüz bacıcanlar.
Böyle çıkın
Benim eteğim, benim penyem. <laughs> Ayakları çıplak.
Gidelim orada.
Bir de baban seni göstermez.
Ne
Şu bidonlarımızı bir getir, salça bidonlarımızı.
Şöyle geçeyim. Kafam görünmüyor.
He.
Şöyle. Oralarını götürelim.
Yo yo, salça bidonlarımızı getir annem. Bu seneki salçamızı.
Oh. Avrat benim adım avrat.
Yemek biberliğimiz de kurumuş. Pul biber yaptıracağım. Bir çuval yatıyor şurada, onu yıkayayım can dostlarım, onu doğrayayım.
Hani bunlar ne iş görsem
Onu pul biber yapacağım. Yo göstereceğim annem.
Ne? Şunları.
He, yo annem, salçalarımızı getir.
Yok ki.
Var var şeyin üstünde. Yoksa yok mu?
Oo.
Kamera var kızım, nereye gidecek?
Abo, biz ne zaman yaptık bunları? Ha, şu benim. Bak hele.
Yersin.
Şu benim.
Götür tut annem. Pazar senin. Tekkeyi bekleyek içer çorbayı. Ne öreceğim? Salçasız mı koyacağım? Kaç bidon götürdün geçen sene?
Bir.
2. Sonraki götürdün?
Daha öylece duruyor ama.
İşte he 2. Birini yedim, biri mi kaldı?
Hı.
2 bidon götürdün. Bunun üstünü doldururuz ya da kullanırız.
Onu kullanırız ya.
Daha da koyacağım salça.
Salça önce artık kavanozlara kızartma, melemen, şoşu.
Bence de gayrı menemenlerimizden yapalım. Şurada da var toprak onu al.
Yok, onu almayacağım. Onda siyah bir şey var. İşte bitti.
Ama bu geçen senekinden de kırmızı.
Yapı paydos.
Hey baba.
Şuna bakın ellerime can dostlarım. Salçamın kalitesini ellerimden bakın.
Hı hı.
Kına gibi girdi elime. Gördünüz mü? Şimdi bunların ağzına birer yağ. Şu da yarım. <laughs> Bunu da belki birisi gelir bir garibana veririk. 3-4 yemeklik. Can dostlarım. Şöyle çekeyim bunu. Bakın. Allah'ım ağızlarına yedirmeyi nasip etsin kurban olduğum Allah'ım.
Amin.
Bu seneki şeyim bunlar. Şu geçen seneden kalan. Bu geçen seneki salçam. Şöyle. Alın. Şu da eşantiyon.
Hı hı.
2, 4, 5. Geçen sene 9 bidonudu.
Hı hı.
Küçük müydü büyük müydü?
Küçük.
Bunlardan 9 bidonudu.
Şunu kaç
Bu ömre bedel.
Evden iki patlak çıkarım
Bu
kaça
değil mi?
fulyanınmış baksana kesiyor.
kaç bidonu? 3.
Bu 8 kilo.
O zaman 3 çıkar mı oradan? 3 patlak çıkarsa aynı gelir.
Tabii çıkar.
Yok canım, şundan 2 çıkar. 2 çıkar, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Onun diyor.
Yine yok 3 tane. Daha olur. Daha şu tarafın biberi öylece duruyor.
Daha var ya.
Olur daha da önceliğim artık kızartma. Artık şey hep yemekliğimizi bir koyalım.
Bugün şey diyeyim, 350 milyon liraymış kavanozlar. Giden kavanoz can dostlarım. Geçen sene kaç koli kavanoz aldım.
Hep hande der. <laughs>
Ama bu sene artık kapaklar değişecekti. Kavanozlar gelseydi gider bir kapak alırdım. Var ama sosa var. Şöyle yarım, iyice yarımlıklar var. Sosluk var. O yüzden şimdi kavanoz almaya gideceğim. Nereden baksan 2 koli almam lazım. Yarım kilodan 700 milyon. Yüzde kapak alsak 24 tane var.
Kaç koli, kaç tane var içinde? 50 kavanozu ne yapacak?
A101'de 24 milyon kavanoz kapağı.
Mesela ne? Kaç?
24. Biz İsmail'den aldık.
Vuruştu.
24 milyon.
Kaç tane aldın?
Paketiyle. Bilmiyorum ki.
Ha, büyük paket. İçinde kaç tane vardı? İçinde kaç tane vardı?
10.
Bağlı 25 milyona. Hı, acaba neyse. Varalım bağalım. Şimdi bunlara su tutalım. Bunlar kabarsın. Şöyle döşeyim. Bunları gıcır gıcır sinirlerimi yuyayım, yıkayayım. Hatta şöyle toprağa indireyim sinirleri. Hem altı cızılmasın. Ondan sonra bunları ıslatayım. Dur şunları çekeyim de sinirlerimi de ıslatayım sizinle. Ondan sonra
Bibere baktın mı?
bakayım. Bir bakalım. Şey diyeyim. Fulya şu kırmızı leğenimizi bir boşalt da bir annem. Şu motor da bizim önümüze şey oluyor.
Gireyim.
O biber çok kırmızıysa onu şey delim.
Gel bir bakalım.
Yere dökelim olmazsa. Neyse getirme Fulya, dur getirme.
Bir bak da. Bir baksın da ondan sonra anne.
Ayhan şura sinirleri şura toprağa koyalım.
Şu iki karpuzu da çek.
Altları şey olsun erisin. Bunları hep koparacağım.
Şu kavun çürümüş mü?
Şu kavun çürümüş kızım, hiç görmemiştik.
O çok oldu şuraya.
Fulya ayağında terlik var mı?
Dursun da ben alayım.
Bunları çardağa döşeyelim.
Sen hiç gitme de ben alayım.
Dur annem dur dur.
Akşam keselim.
Al şurada.
Ermin yesin. <laughs>
Tabi bak neler.
Ha, ha ses
Tam mı?
Nasıl olmuş nasıl?
ha, olmuş.
Ha?
Bir de orada olacak.
Gel kes de yiyelim videoda.
Dur da.
Dur keseyim videoda. Bakın. Şuradan bıçak çıkart da keselim.
Büyümedi. Al bunları götür de keselim.
Maydanoza bakın hele bacıcanlar sonradan iyice delirdi.
Suladım dün.
Ha ondan hele. Böyle üstünü örteriz biz.
Bir bak da ondan sonra dök istersen.
Yok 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 zaten yaş yok, yağmur yok. Baksana altı nemlenmiş.
Sağ ol.
İyi kızar.
Allah razı olsun. Ayhan kardeşiniz bunu toplamış, üstünü örtmüş.
Bu kızarmış Sevil.
Kızardı. Ama bunu anca yarın akşam hallederim. Bugün halledemezdik. Bugün akşam anca yarınki melemenliği doğrarız.
Bunu ne yapacaksın? Doğrayacak mı bunu?
Bunu yemek biberi yapacağım. Pul biber. Can dostlarım, bunu acı pul biber yapacağım. Bunu sadece öbür taraftan da toz biber yapacağım.
Süper olur ha.
Çünkü bunun içine ben çekmen dedikleri için çekmiyorum. Daha doğrusu ben annem sıkıştırıyor. Çekme kızım, nazara gelirse niye olmaz diyor. Ben bu bir kova süs biberi topladım. Arkada kuruyor. Onu da temizleyeceğim. Ben bunun içine katacağım. Hepsini yıkayacağım, doğrayacağım. Ondan sonra bu kuruduktan gille ben bunu pul biberi yapacağım. Bidonlarıma çekeceğim. Çoluğumla çocuğumla Allah nasip ederse ağzımın tadıyla yiyeceğim. Daha bunun gibi iki çuval gelir. Şu tarafta salçalık biberim var. Bu cibimde ya ne diyorum? Ne ki cibimde ya? Ondan sonra şunların stili alınacak. Ha, şey aldım öyle yerine. Öteberi aldım o. Üstü can dostlarım şunlar benim. Ben şunların hep şeylerini alacağım. Tohumlarını.
Seneye.
Şöyle şunların, şu tiplerin. Çünkü asıl biber bunlarmış. Benim salçam ondan güzel oluyormuş. Mesela bak şu cinsin biberi güzel değilmiş salçası. Bir şunun cinsine bakın, bir de şunun cinsine bakın. Bak şunlar çürümüş Ayhan. Şu ufaklarımda, şu kıl biberler de zaten acı. Şunlar çok acı.
Ya onlar falan.
O yüzden ben bunları özel köfteye, çiğ köfteye, kısıra bunları ben özel çektireceğim. Pul biberi yapacağım. Duvacağım, sokuda duvadıracağım. İri iri olacak. Bunları böyle gidelim.
Örteceğim üstünü.
Örtmem lazım. Kedi köpek şey der. Heh. Bu yarına kadar burada dursun. Bacıcanlar karpuzu da keseyim. Ondan sonra şöyle şuradan da biraz maydanoz alalım. Fulya'nın canı köfte istemiş. Köfte yoğuracağım ben. Ekmekli köfte. Adana köfte. Fulya bıçak getirdin mi anam?
Tabak getirdim, bıçak getirdim. Her şey hala hazır. Hazır. Bir ben şey diyeyim baba işte.
Sen ona bir de Ayhan, sen şunları bir şöyle tarafa çek. Ayak altından.
Ben titretiyorum, o kızıyor.
Sevil bacınız bu hafta Sevil bacınızın üstünden tır geçti.
Ana karpuzumuz gidiyor.
Can dostlarım tır geçti. Ayhan onları aşağı indirelim, hortumu tutalım. Şu toprağın üstüne indirelim.
Islansın da değil mi?
He. Dur bakalım şu nasıl bir şey. Bıçağın girişinden bilirim ben. Oo. Bak.
Ham mı?
Gördün mü?
Bilmem ki ben ham mı?
Nasıl ham hem.
İyi ki de ham oldu.
Ah. İlkini sen ye. Şu tarafta şu bir sıra kavun karpuzu öylece.
Nasıl tatlı.
Uf. Şimdi ben domates biber toplayacağım. Armin uyanana kadar. Ondan sonra biz markete gideceğiz. Al Ayhan.
Ben market halimden gittim mi zararlı çıkıyorum.
Al.
Babam baksın.
Zaten 5 dakikada gider gelir bir kavanoz alacağız. Çünkü yarın günlerden ne? Pazar. İnişten bir yerden neyim olur? Kavanoz alamazdık.
Her şeye atılıyor yani.
Yapın da uyanmadan gidin gelin.
Tadı da pek güzelmiş. Sonra mı toplayayım biber o zaman? Domatesle biberi.
Ya gelin de toplanın.
Kalkar o ikindinin uykusu az onun.
Armin uyurken BİM'e mi uğrayacağım?
Hı hı.
Tamam. Can dostlarım. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Köyüme geldim, evimdeyim. Köydeyim. Sevil bacınız kaldığı yerden devam. Şimdi ben bir bidon da yağ alacağım. Ocağa yakacağız artık, bu ocak kaç gün tütecek.
Niye?
Kızartmamızı, sosumuzu, her şeyimizi arka arkaya yapalım.
Çardağımı koyayım içerim bunları.
Çardağa koyan hem içeride bunu alır. Çardakta yere döşe gel. Öbürlerini de öbür sarılarda toplayalım hep. Kavunların hep sarılarını toplayalım. Al. Ben tatlı neyim yedim ha. Ben kestim.
Senin bu menüyü de herhalde.
Hı?
Menü.
Sulu yumurtaydı, köfteydi.
Hı.
Kuru fasulyeydi, mercimek çorbasıydı. Yağlı pilavıydı, baklavaydı. Kavun karpuz, turşu.
Daha ne olacak maşallah.
Çoğdu. Çok da kalabalığıydı. Yer, gök, aşağı yukarı doluydu.
Kaşifim memi koy sever.
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Hepsinin başı sağ olsun. Başta gelinim Ayşe olmak üzere hepsinin başı sağ olsun. Ayrıyeten hepsinin evine gidilecek ama burada herkese başsağlığını diledim. Çünkü 3-4 gündür gelmediydim. Evdeyim. Hastanelerde vakit neyim geçirmez. Rabbim ne orasız koysun, ne de oraya düşürsün. Ne zaman geçiyor, ne saat geçiyor. Çok şükür iyiyik. Allah'ımıza binlerce şükürler olsun. Ameliyatımız da başarılı geçti ama pazartesiden sonra taburcu olacağı gün belli olur. İnşallah. Bacıcanlar, durumum bu, günüm bu. Hadi biz BİM'e gidelim Fulya kızıyla. Görüşmek üzere yarınki videomuzda. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.